Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tekfen'in analiz toplantı notlarından bahsedeceğim. İlk başta iki bin yirmi dört yılındaki gelişmelerden bahsedelim. Şirket segment bazında taahhüt, tarım ve yatırımlarda FAVÖK artışı kaydetti. Net kâra baktığımızda yatırımlar hariç tüm segmentlerde arttığını görüyoruz. Enflasyon muhasebesinin de şirket finansallarını olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Enflasyon muhasebesi olmasaydı ki FAVÖK marjı yüzde on iki olurdu. Şu anda yüzde üç nokta yetmiş sekiz. Net kâr marjı yüzde on olurdu. Şu anda yüzde sıfır nokta elli dört diyerek de eklemek isterim. Net kârda iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki negatiften iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde pozitife dönüş kaydetti. T L bazında da cironun sabit kaldığını söyleyebiliriz. iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğine göre FAVÖK'e bakacak olursak da FAVÖK'te yüzde üç yüz yirmi beş artış gösterildiğini söyleyebiliriz. Öz kaynakların toplam varlığa oranında yükseldiğini eklemek istiyorum. Koç Holding, Sabancı Holding, Enka ve Alarko gibi rakiplerine kıyasla ciro artışı ortalamanın altında kalmış olsa da FAVÖK üç katına çıktı ve net kârda da artış gösterdi. Şubat iki bin yirmi beşte başlatılan hisse geri alınım planı Eylül ayına kadar düşük alımlarla devam etmiş oldu. Eylül ve Ekim'de ciddi alımlar yapılarak hedeflenen hisselerin yüzde yetmişi geri alındı. Ocak iki bin yirmi beşe kadar sürecek programında devamına ilişkin bilgi verilmedi. Tekfen İnşaat Suudi Arabistan'da dört yüz kırk yedi milyon dolarlık iki büyük proje almış oldu. Bunu da ekleyelim. Bu projelerden ilkinin toplam altı fazdan oluştuğunu, bir girişimin parçası olduğunu söylemek istiyorum. Tekfen için de potansiyel bir gelir kaynağı da yaratacağını eklemek isterim. Büyümek için küçülmek stratejisi kapsamında zarar eden iş kolları ve küçük şirketler kapatılarak maliyetlerinde azaldığını şirket bildirmiş oldu toplantıda. Aynı strateji doğrultusunda da işten çıkarmaları da gerçekleştiğini ekledi. Suudi Arabistan'da seksen milyon dolar ve Bakü'den de elli altı milyon dolar tahsil edilerek toplam yüz doksan beş milyon dolar toplandığını da açıklamış oldu. Projeksiyonlara bakacak olursak şirketin iki bin yirmi sekiz yılı hedeflerinde iki nokta üç milyar dolar ciro, yüzde on dört FAVÖK marjı ve yüzde yedi nokta otuz dörtlük net kâr marjı hedefi bulunuyor. Suudi Arabistan'daki yeni projelerin FAVÖK marjlarının şirket ortalamasından yüksek olması da ayrıca bekleniyor. Aralık iki bin yirmi dörtte yetmiş beş milyon dolarlık sendikasyon kredisi alınması da planlanıyor. Ayrıca Aralık iki bin yirmi dörtte beş yüz milyon T L'lik tahvil ihracatının da planlandığını söylemek isterim.
Hidrojen pazarına bakacak olursak da iki bin elliye kadar sekiz kat büyüme potansiyeline sahip olduğu ve yirmi ila yüzde otuzu yenilenebilir kaynaklardan olacağı da eklendi. Şirketin bu alanda da yatırımlarının bulunduğunu söylemek isterim. Gübre yatırımında da agresif bir yaklaşım izleniyor. Globalde yüzde iki ila yüzde üç aralığında büyüme öngörülüyor. Bu artış nüfus ile de doğru orantıda olmalıdır şeklinde de açıklamaları bulundu şirketin. Toros Tarım'ın da Ekim'deki pazar payı yüzde otuz sekiz iken yıl sonu beklentisi yüzde yirmi sekiz. Yıl sonunda toplam iki milyon ton üretiminde öngörüldüğünü açıklamak isterim. iki bin yirmi yedide faaliyete geçmesi planlanan iki tarım yatırımı da bulunuyor. iki bin yirmi sekizde net karı önemli ölçüde arttıracaktır bu yatırımlar. Bu yatırımlardan biri fosforik asitin şirket içerisinde üretilmesiyle birim maliyetlerin yüzde otuz azaltarak karla arttırma hedefleri olarak söyleyebiliriz. Ayrıca taahhüt segmentinde de yıl sonunda ciro düşüşü beklendiğinde sözlerimi eklemek isterim. TKFEN Holding, Toros Tarım'ın olası halka arzı içinde girişimlerini bulunduruyor. Bunlar da Orta Doğu'dan da dahil olmak üzere toplam beş stratejik ortaklık teklifi de değerlendirildiğini açıklamış oldu. Kararında iki bin yirmi beşin ilk çeyrek sonunda netleşmesinin beklendiğini de şirket açıkladı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.